Merhaba arkadaşlar, ben Konsolundan Serdar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar farklı bir videoyla karşınızdayım. Bugün bilgisayarımı tanıtacağım. Çok fazla değil aslında, sadece bilgisayarımı göstereceğim. Yani bu bilgisayar aslında benim hiç planımda yoktu aslında. Bir ay sonra alacaktım bilgisayarımı. Babam bana doğum günümde bir hediye almak istedi ve bana bilgisayar aldı adam, sağ olsun. Çok sevinmişti zaten. Hani gel dedi, gel alalım falan filan hangisini istiyorsan. Şimdi size göstereceğim. Arkadaşlar bu videoya güzel bir like atmanızı istiyorum sizden. Daha fazla böyle like, böyle oda tanıtımı da gelecek mesela. O da daha şu an hiç yer yerinde değil. Odanın da vlog gelmesini istiyorsanız ve like atmayı unutmayın. Bugün sadece bilgisayarı ve monitörleri göstereceğim, ona göre söyleyeyim. Hatta daha odam bitmedi. Oda vlog gelmesini istiyorsanız kesinlikle sizden şöyle bir 10.000 like istiyorum. Şimdi hemen o zaman başlayalım bakalım. Şöyle bir, evet. O da böyle bak, bu eski bilgisayarım burada. Halen de kullanabiliyorum, biliyor musunuz? Şu klavye ve mouse'u tekrardan tak tak çıkar yapıyorum ama hala kullanılabilir durumda. Neyse. Şimdi aşağı doğru geliyorum. Evet bebeğim. Vallahi burada. Bu aslında şu anda daha ışıklı olabilirdi ama şu an sesi neye aradım biliyor musunuz? Bakın şu arka tarafta olan şey anakartın mavi yanıp sönüyor. Anakartın bir de aynalı camlı olduğu için yansıyor şu anda. Şurası yansıyor ya. Şurası gördüğünüz şey mavi yanan şey anakartın ışığı. Şurası RAM'ler. Zaten görüyorsunuz RAM'ler efsane böyle şelale gibi akıyor böyle renkler. Çok hoşuma gidiyor, buna bütün gün bakabilirim. Burası da 1080 Ti'mizin olduğu kısım. Bir de şöyle önden bakalım. Önde de bilgisayarın kendi şeyi var. Fanının ışığı var diyeyim. Böyle değiştirebiliyoruz. Ben kırmızıyı çok sevdim. Ama işte yakalaması zor oluyor tekrardan her şey. Ben mavi yapıyorum genelde. Ya da kırmızı yapıyorum. Şu an mesela nefes alma şeyi var, görüyorsunuz. Bakın şimdi söndü, şimdi yükseldi. Bunu değiştirebiliyorum. Böyle mesela, böyle çok havalı gözüküyor ha. Alarm veriyormuş gibi şu anda. Bu ne yapıyor? Ne renkler sırayla geziyor. Sadece yanıyor, stabil şekilde yanıyor. Nefes alıyor abi. En iyisi bu şu an o zaman. Bu kalsın şimdilik. İçinde ne var söyleyeyim arkadaşlar. Intel i7 7700K var içinde. 1080 Ti Asus bu arada. Asus Z270 var. Başka ne var? İki tane G-Skill'in RAM'i var. Corsair sıvı soğutma var. Zaten ana metotları söyledim. Kasanın markasını falan şu anda. Kasanın markası da Corsair'da. Şeyini hatırlamıyorum. O ürünün şeyi diğerlerini. Bunlar da öküz gibi monitörlerim, 28 inç. Bu arada bu oyun var şu anda. Bu oyun oynayacaktım. Burada da görüyorsunuz ben varım. 4K bir monitör olduğu için şurada da benim, bir dakika şunu çekeyim. <laughs> PlayStation 4 Pro var. 4K oyun oynamak istersem şey yapıyorum. Bu da böyle. Bakın mesela şurada Red Bull bir şey içiyorum. Dökülünce işte peçete kullanıyorum hemen. Şey yanlış anlamayın, tamam, yanlış anlıyorsunuz. Burası da şey. Neyse, oda vloguna geçmemem lazımdı. Sadece bilgisayarı gösterecektim. İşte monitörler, bunları aldım yeni. Bunu aldım bir de.
Fiyatını tahmin edebilirsiniz. Tahmin edin bakayım. Herkes fiyatını tahmin etsin yorumlarda, tamam mı? Onu istiyorum sizden. Bir fiyat tahmini alacağım. Doğru olanı da yukarı sabitleyeceğim. Ama tam fiyat olacak, tamam mı? Böyle tamı tamına. Yani mesela biraz küsurat olabilir ama ya da biraz düşük olabilir ama onu halledeceğiz. O zaman hemen şey yapalım. Bu bak şimdi bak. Sağ. Nasıl ama? Güzel olmadı mı efekt? İnşallah <laughs> yapabilmişimdir ya. Neyse. Arkadaşlar önceden hatırlarsanız bu benim klan diyorum. Kale 15 seviye falandı. Daha yüksekti belki. Yok 15 değildi lan. Ama 10 kez 15'ti ya da ya. Hayvan gibi kalem vardı. Hayvan gibi köyüm vardı. Burada çıktı. Şuraya çıktı. Bayağı ilerlemiştim her şeyde ama bilgisayar değişince teknik olarak da oyun da gitti. Kaydetmeyi unutmuşum. Şimdi bu hesabı bağladım ama. Bu hesabı bağladım. Onu kaybetmek istemiyorum bir daha daha fazla. Oyunu tekrar başlamak zorunda kaldım arkadaşlar. Ve tekrar başlayacağız ama siz de bana tekrardan klanıma katılabilirsiniz. Ve halen de oyuna başlamadıysanız benimle beraber başlayabilirsiniz ki ben daha şu an birincisi yani bunları 5 dakikada yaptım arkadaşlar. Daha 5 dakika oldu oyunu, anladınız mı? Yani daha yani yapabilirsiniz. Benimle beraber başlayabilirsiniz. Oyun ismi Lords Mobile bu arada oynadığımız oyunun. Güzel. Peki neden böyle bir şey oynuyorsun diye sorarsanız arkadaşlar mobilde oynanacak böyle sağlam saran bir oyun yok benim şu anda. Cidden bu sarıyor ya. iPhone'da da bir hesabım var. Yani bu Android olduğu için bunda şey yapıyorum. iPhone'da da bir hesabım var. Onda çok yavaş ilerliyorum ama. Böyle yavaş yavaş ilerliyorum. Bunda biraz daha iyiyim. Şimdi biz burada savaşa girdik arkadaşlar. Görüyorsunuz moralimiz iyi diğer karşı takımdan. Ve ordumuz da daha iyi karşı takımdan. Bak arka tarafta bizim bir mancınık ekibimiz var. Hayvan gibi vuruyorlar oradan. Siz görmüyorsunuz ama bak böyle kamera açısını değiştirince çok güzel gözüküyor. Rus var lan. Çok güzel. <laughs> Vur vur aslan. Moralleri gitti, kaçtılar şimdi. Kaçtıkları için üstüne geri gideceğiz arkadaşlar. Oyun bitmiyor bunda. Herkes böyle şaşırmış bazıları. Abi işte böyle böyle oldu diye. Bir daha saldırmanız gerekiyor. Var gücünüze saldırın. Az önce aldıysanız bir daha alırsınız zaten. Bam gibi saldırın. Adamlar zaten morali az başlayacaklar. Duvarları zaten açmıştık. Üstüne insanların da adamlarını da almıştık onların. Şimdi bastırın abi. Bizim takım sağlam. Bizim takımı seviyorum. Of. Abi yeni bilgisayar dediğim gibi arkadaşlar sağlam. Babam sağ olsun aldı. Bir de bir tane daha bilgisayar gelecek galiba. O da onu da yakında haberini vereceğim. İki tane bilgisayar olacak. Bunu da ya hepsi buradan satacağım. Eskisini diyorum. Ya hepsi buradan satacağım ya da Letgo'dan. Bakalım ne olacak. Belki talibimiz çıkar, alıcı çıkar. Bayağı ucuzdan vermeyi düşünüyorum. Tabi diğeri geldiğinde. Bunu da galiba bitirdik ya. Bakayım. Aynen. Aynen aynen. Bam güm bitti. Hadi bakayım. <laughs> Aslanlarım benim. Tamam abi görev 2 bitti. Artık bura bizim, buraya bir sürü şey yapabilirim. Görüyorsunuz bunları yapabilirim artık buraya. Ve şu an bana onları yaptıracak büyük ihtimalle.
Halen de oyun öğretiyor ve daha oyuna yeni başladığımı söylemiştim size zaten. Şu anda kahraman ekibine katılma şey olayı var. Biliyorsunuz, hatırlamışsınızdır bunu zaten, bunu yapıyorduk daha önce. Lan buraya bitirmiştim lan ben neredeyse. Çok az kalmıştı ya. Neyse. Oynayalım bari. Sen de gel bakayım takıma. Vur. Başla başla. Biliyorum lan nasıl oynayacağımı. Vur lan. Vur. Bam bam bam. Ultisi açıldı. Bastı bu ultiye. Tak tak ok. Tek yemen lazım ha. Bitti bu da. Sırada boss var. Boss görüldü. Gelsin boss kim lan? Aa, o bize yön veren kadın değil mi lan o? Oyun beni şeye bıraktın. Böyle yön vermem lazım. Tamam, verdim. Bitti bu da. Hadi bir ok. Tak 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 tak. Seni istiyorum. Tu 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 tu. Basılı tutunca şey oluyormuş lan, etkisi varmış bak şimdi. Bak abi çok havalı gözüküyor lan bu. Şu animasyon çok havalıymış. Buf. Kazandık. Güzel oldu bu da. Seviniyor bir de, yey yey falan seviniyor. <laughs> Tamamdır, bunlar da okey. Klan açmak için birazcık şey yapmam gerekiyor. Kasmam gerekiyor arkadaşlar ama klanımı açtığımda tekrardan katılma şansınız olacak. Hani geçenkinde katılamayanlar falan filan vardı. Onlar katılabilir artık. Takipte kalın abi. Pazar günü kesin yeni video gelecek, onu diyeyim yani. Pazar günü yeni video gelecek. Aa, terfi atlayabiliyorum. Aa, bu evet, bu vardı bu olay zaten. Çık bakayım ne oluyor. 5 level oldum abicim. Buradan oluyor bu topla. Anlamadım. Yönetici görevleri, bunların olayları zaten şey biliyorsunuz normal. Ödülümü alayım abi günlük. Okey. Şimdi benim ismim ne burada bu oyunda? Şu anda bu oyunda ismim ne benim? Bir de ismimi bilmiyorum. Beni ekleyebilirsiniz diye söyleyecektim ama ismimi bilmediğim için. Dur bakayım. Nick yok. İsim gir abi. Sedo Baba. Onayla. Hadi bakayım. İsmi Sedo Baba. Ekleyebilirsiniz. <laughs> Tamamdır arkadaşlar. Bundan bu kadar. Bilgisayarın haberini verdim. Üstüne üstlük bir de bu oyunu oynadık. Biliyorsunuz Lords Mobile zaten kanalda var bir sürü videosu. Daha fazla dediğim gibi arkadaşlar böyle video gelmesini istiyorsanız merak etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
I'm looking like money, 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 money. Now make it rain on 'em. Money, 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 money. Now make it rain on 'em.